Çınar Ata nereye geldik biz? Biz Migros'a geldik arkadaşlar. Şimdi oyuncak bakacağız. Bakalım şuradan başlayalım neler varmış diye. Hot Wheels'lar var burada ama indirimde değil. dört yüz on dokuz lira. dört yüz yirmi lira. Şu çok hoşumuza gitti. Aklımıza bir oyuncak var. Onu almazsak buna bakacağız.
Annesi Çınar Ata bir şey istiyor.
Ne istiyorsun oğlum? Sanırım Çınar'a, evet Çınar Ata da onu istiyor.
Adı ne oğlum? Söylüyor. Söyle, bir yakın çek annesi.
Ne istiyorsun Çınar Ata? Dünüva gitar istiyormuş Çınar Ata. Aslında biz gitar bakmaya da geldik. Onu almazsak şunu, şu oyuncağı. O da Fisher Price'ın oyuncağı. Şu indirimdeymiş. Kurtarma arabası. Toys oyuncak. Aslında bunlar da çok güzel. Hot Wheels'lar indirimde değil şu anda. Çınar Ata sen gördüğün her şeyi istiyorsun ama.
Söyle oğlum.
Aa, ben orada ne gördüm? Bakın ben orada ne gördüm? Bunlar şaka oyuncağı mıydı arkadaşlar? Bilenler yoruma yazabilir mi?
Neymiş annesi?
Sanırım şaka oyuncağı ama tam da emin değilim. Öyle mi sence? Aa hayır. Bunun içinden bunlar mı çıkıyor? Ben bu konulara sanırım çok uzağım.
Çınar Ata benim benim diyor.
Verelim Çınar Ata'ya. Da popitler var. Çınar Ata senin mi o? Ama açmıyoruz. Açmayalım. Hı, açmayalım. Aldıktan sonra açarız, tamam mı? Peki gitar nerede Çınar Ata? Gitar? Gitar gitti mi? Bakalım başka neler varmış. Oo, burada neler var arkadaşlar. Göz gördüm ben burada. Evet, Çınar Ata da gördü. Çınar Ata da göz gördü. Biraz ilerleyelim bakalım başka neler varmış buralarda. Yaz gelsin seninle havuzda bunlarla savaş yapacağız Çınar Ata. Su savaşı yapacağız seninle.
Az önce bunun küçüğüne ebebekte baktık. Çok sevdim.
Alalım o zaman babası.
Nasıl yapıyor oğlum o?
Alalım.
Bu şekilde, bu şekilde su atıyormuş.
Böyle dönüyormuş arkadaşlar. Hmm, alalım mı Çınar Ata? Ama söyleyeyim ben kazanırım.
Kim kazansın oğlum?
Ben kazanırım ama. Anne kazanacak.
<laughs> Anne, tamam.
Tabii. Burada da bebekler var. Aa, bunlar çok tatlıymış.
Bunlar çok tatlıymış. Köpeği var önünde. Çınar Ata'ya da gösterelim bunu. Bu ne Çınar Ata? Bebek. Babası bebekmiş.
Adı ne oğlum bunun?
Peki bebeğin önünde ne var? Bebeğin önünde neyi var oğlum? Bu, bu ne? Köpek. Hav hav hav. Hmm. Evet.
O köpek o, o köpek kimin oğlum?
Başka da bakalım mı?
Kimin? Annenin.
Alya'yı unutamadık. Alya'yı unutmuyoruz.
Bunlar yere atılmaz oğlum.
Aa, düşürdü. Burada da baby alivler var sanırım.
Nereden aldın annesi?
Şurada. Bak burada. Şurada.
Bak burada değişikler de varmış. Görüyor musun?
Chelsea. Barbie Chelsea. Çınar her şeyi vermemi istiyor. Aa, buradan deneyebiliriz. Denenmiyor arkadaşlar. Sanırım pili yok.
Oğlum bunlar sana olmaz ki. Bunlar sana olmaz.
Şuraya da bakalım.
Bunun işi çok büyük.
Hmm, burada da peluşlar varmış. O, bu peluş çok tatlı. Hemen Çınar Ata'ya götürelim. Çınar Ata.
Bu ne oğlum? Adı ne? Adı ne bunun?
Adı Geyikçik olsun mu Çınar Ata?
Bak bak kulaklara bak.
Ay.
Bak haya pitta yapıyormuş. Haya pitta.
Hadi bunun ismi Geyikçik olsun Çınar Ata.
Geyik de.
Onun fiyatı ne kadarmış?
Bunun adı ne?
Bakalım. Ya yüz dokuz lira arkadaşlar ya da yüz doksan dokuz lira. Burada da kutu oyunlar varmış. Şu benim ilgimi çekti.
Haya pitta yap bak.
Şu Tom Tom Hippolar. Misket kapmaca oyunuymuş.
Çınar Ata. Ben geldim. Bak bak. Oy. Çınar Ata. Hop. Geldi.
Aa.
Neredeymiş?
Aa. Şurada biraz da Barbie'lere bakalım.
Aha.
Biz sonra devam edelim arkadaşlar.
Annesi. Ne yapmış bu? Ne yapmış?
Ne yapmış?
Ne yapmış bu? Ne yapmış?
Hayafit daha yapmış değil mi? Çınar Ata çok seviyor bunları. Barbie Dreamtopia var burada.
Gel diğerlerine bakalım.
Az önce bunu denemeye çalıştım arkadaşlar ama sanırım pili yok, o yüzden deneyemedim. O yüzden şöyle göstereyim size.
Şöyle. Baby Aliv'ler burada üç yüz elli dokuz liraymış.
Bak bak. Haya bitti. Oy. Annesi.
Çınar Ata.
Bak bak. Haya bitti. Oy. <laughs> Allah Allah. Bak.
Aa!
Haya bitti. Allah Allah. Bunun adı ne oğlum? Haya oy.
Puffy'ymiş onun adı.
Ne olmuş buralarda? Ne olmuş buralarda?
Hadi bay bay yapalım mı arkadaşlar Çınar Ata? Hadi bay bay yapalım. Tamam.
Tamam. Bay bay yap.
Baba, ama.
Arkadaşlar bay bay de.
Ama Allah'a emanet olun demek.
Dün vardı. Evet.
Sen ne istiyordun oğlum?
Dua.
Dündüva. Dündüva'yı nasıl çalacaksın? Sen arabada çalıyordun ya. Önce onu bir göster. Şurada bir göster. Nasıl çalıyordun? Ama öyle yapmayalım.
Çınar Ata yapmaması gereken şeyler yaptı.
Dua. Dua.
Çal. Dündüva.
Dua. La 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 la.
Çınar Ata.
La.
Şimdi buradan çıkınca nereye gidelim oğlum?
Dua.
Dünüva. Bizim Dünüva'yı bulmamız şart oldu.
Dün, Dündüva'yı unutmuyor.
Evet.
O zaman gidelim mi? Tamam, tekrar bay bay yap. Allah'a emanet olun de.
Baba, ama.
Öpücük at bir de. Güle güle de.
Kuka, ama, ama. Guba.
<laughs> Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Oo, size bu, bu sesle bay bay yapıyoruz.
Go, go, ba. Go, go.